Herkese selam dostlar. Blazing Sails oynuyoruz. Yeni çıkan bir oyun Steam'den. Bugün satın aldık. İlk oyunumuz. Herkese hayırlı olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Klişesinden sonra ilk oyunumuz için ready'yi bastım. Ekiple ilk oyuna giriyoruz. Haydi bismillah. Korsanlar hazır mı?
Hazırız kaptan.
Evet, daha
Duyamadım.
demin girmeye çalıştık. Oyundan attı. Oyun sıkıntısından dolayı. Şimdilik bir sıkıntı yok sanırım.
Yine girer.
Evet. Sensitivity'mizi hemen azaltalım.
Yine girer.
İlk elimiz, o yüzden daha ayarlarımı yapmadım. Ayarlarımız her zaman gibi en yüksekti arkadaşlar.
Hı.
Sensitivity'yi biraz kısacağız.
Yine benim gemim ya.
Bu da çok yavaş oldu lan. Biraz arttırayım. Aha, bir şey patladı. Boom. Tamam, iyi. Evet.
Ya.
Burası lobiydi sanırım.
Evet. Bekleme
CTRL'ye basınca eğilme var mı oyunda? Bende eğilmiyor.
yok. Eğilme yok oyunda herhalde ya. Evet.
Yok yok. Yok.
Evet, eğilme yok. Anormal. Silah bulamadık şu an. Bunlar ne? Balık oltası, sopa. 5.
Bir de bire uygun lazım.
Oğlum ben gökyüzünden çıkamıyorum ya. Çok saçma iş ya.
Daha oyunda.
Evet, şu an oyunu çözmeye çalışıyoruz. Kedi mi var lan? O ses ne? Gel pisi pisi. Miau.
Oyun başı loot yapıyorsunuz herhalde.
Tamam. Ay, seçeneklere bas.
Bir yer seçiyorsun işte.
Nereye ineceğiz abi? Ben mi seçiyorum?
Yok, herkes oyla işte.
Herkes istediğini mi seçiyor?
Aynen. Ama işte en çok nereye oy verilirse buraya atlıyor.
Tamam. Tamam. Sağ mı sol mu?
Aşağı.
Şunun sesini biraz kısayım oyunun.
Sen farklı düşünmem normal.
Çok fazla. Sol alta iniyoruz haydi. Kaptan Derya geliyor. Oyunun şu anki grafikleri falan gayet güzel. Başarılı. Hoşuma gitti. Tavsiye ediyorum yani. Oyunu almak isteyen arkadaşlar varsa videonun altına Discord sunucumuzu atarız. Gelmek isteyenler varsa beraber oynarız. Şimdi girdiniz mi? Ben giremedim hala.
Yok, bekliyoruz.
Evet.
Fatih sondaj gemisi. <laughs> Gemimizin adı o mu?
Hmm.
Burada neyi bekliyoruz? Oyuna girmesini mi?
Burada ben de bilmiyorum.
Bu sağ üstte 4 gemi 11 tane oyuncu mu var şimdi? 4 gemi 10 oyuncu mu var? Nasıl yani o?
Aynen.
Evet.
Öyle de o sonradan artıyor. Sen şu adaya koşuyorsun, hemen loot yapıyorsun.
Tamam. Şu an neredeyim? Ben alt kattayım lan. Üste nasıl çıkacağım?
Yukarı.
Ha tamam.
Ha, elini 3'e alıyorsun. 3'te şu an kırık şişe var. Kutular olacak. Kutulara vuruyorsun. Soru işareti var üstünde kutuların.
Ha. Elimde şişe var şu an.
Gel. Bak gel. Aynen şişeyi al eline. Buna vur 3'le.
Aldım.
Top falan düşecek yere falan.
Ha tamam.
Onları topla hepsini.
E'ye basarak topluyorum.
Silahlar var bak böyle tekli.
Ha okey tamam.
Tekli, bir tane tekli alabiliyorsun. Bir tane uzun mesafeli alabiliyorsun. Arbalet.
Aynen. Ha biri bir şey atıyor.
Bunlar yükseltme. Gel. Bu bir şey değil o. Kutu açılıyor. Bak bunlar yükseltme.
Ne bu?
Bunları alıyorsun. Yükseltmeleri çok önemli onlar.
Bu ne?
Top yükseltmesi.
Buradan mı?
İşte mızrak yükseltmesi.
Ha menzili falan var artık.
Buradan buraya gelip Q'ya basınca hızlı bir şekilde gemiye ışınlanıyorsun. Basma ama.
Ha tamam.
Burada basarsan yine gemiye ışınlanıyorsun Q'yle ama biraz daha uzun sürüyor. Q'ya basılı tutunca.
Tamam okey. Bunlardan silah falan çıkıyor mu peki? Sandıklardan.
Silah yerden çıkıyor. Bak
Silah random arıyoruz.
Sıkıyor bana.
kürek mesela al bunu. Bu 3'e geliyor. Biri mi sıkıyor?
Biri sıkıyor bana yukarıda.
Kürek aldım evet şu an elimde kürek var.
Tamam, o 3 yakın mesafeye bir alıyorsun.
Size doğru geliyor.
Küçük tekli bir tane alıyorsun.
Bak.
2. Nerede lan?
Bu ne?
Yukarıda yukarıda.
Bir şey aldım Meli, güzel bir şey aldım sanırım. Memo silah bulamadım ben geliyorum.
3'e bir tane yakın mesafe silah alıyorsun şeyi.
Atlar var.
İşte kürek, çivili sopa, kılıç falan.
Aynen anladım onu. 3'te o zaten küreğim var.
Bire
Ha biri sıkıyor arkadan ok attı. Ha bizden mi bu?
arbalet abi.
Ha arbalet aldım.
Yakın mesafeye uzun şey 1'e geliyor o da.
Tamam. Ok otomatik mi var? Ha 23 tane okum var şu an. Yerden buldum galiba.
Yok oku topluyorsun zaten burada.
Tamam. Bunların hepsi ışınlanma değil mi gemiye?
Yerde almışsın yani. Yapanı.
Şu an okum var.
Birisi aynen bunlar gemiye ışınlanıyor.
Ha biri sıkıyor.
Daha hızlı da var, biraz daha ışınlanıyor. Daha hızlı.
Adam var, adam var. İki tane adam var önümde çatışıyor.
Şeye gidiyor, tarafa gidiyorum ben.
İki adam çatışıyor.
İşaretli yerini.
Vurdum. Oo, kafadan tek attım. Kafadan tek attım. İlk killimi aldım. Toplayalım adamın ne var neleri var hepsini alabiliyor muyuz? Envanter süresi sınırı var mı beyler? Her şeyi çalabiliyor muyuz?
Var var.
Neredesin oğlum sen ya?
Ama hepsini alabiliyorsun genelde.
Sınırsız değil ya ama.
Tüfeğim var şu an. Mermim yok. Da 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 da. Davay davay gel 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 vereyim eline davay.
Adamın yurtları burada.
Ha sen misin bu? Alsan alamadım ben. Ne var adamın? Silahı vardı adamın kanka.
Bir tane yükseltme vardı.
Alttan biri geliyor.
Alamıyorsun ya. Silahlar silah
Alttan kim? Bizim adam.
Kanka şu bak dümen yükseltmesi var iki tane. Şunları alsana bak şunu.
Dümen yükseltmesi aldım.
çok önemli abi. O yükseltme
Envanter sağdaymış benim lan.
Al.
Savaş içkisi. Ben envanterimi sağa bıraktım galiba.
Olsun diğerlerini de tut. Fulle.
Oklar.
alabildiğin hepsini al.
Fulleyin gidelim ben.
Tamam envanter sağymış. Ben daha demin sağdan sola boşaltmışım yanlışlıkla beyler. Tamam sorry sorry. Zırh falan var mı kankalar?
Yok.
Böyle çırılçıplak oynuyoruz. Gel amına birliği mi senin?
HS7. HS7.
Bir tane
Bırak bana bırak.
Alo.
Ne oldu?
Bana vuruyor bana. Ölüyorum ben.
Öldü öldü.
Amına kodumun küreği.
Gel gemiye gidelim abi, gemiye gidelim.
şurada bir tane daha var. Bir tane daha var.
Gemide ne var Yusuf?
3 tane vurdum. 4. Of be.
Takım arkadaşına vurma var mı beyler? Kill teammate.
Irgat yükseltmesi aldım. Yok yok.
Abi diğer adamımız nerede?
Bu adamın loot'u nerede? Yok mu bunun loot'u?
Kayboldu.
Balık cephanesi var, aldım.
Base'e gidelim, base'e.
Ses var ses. Aynen base'e dönün.
Base'e dönelim. Canım can basmam lazım. Can, buradan dönelim mi? Buradan gel.
Tamam.
Savaş 2 var.
Oradan dönemezsin, oradan dönemezsin.
Oradan gideceği başka yere gidiyor. Başka şeye gidiyor. Gel.
Tamam. Bana can lazım. Can nasıl basıyoruz?
Çok fena loot var hemen.
Tane gemi var.
Burada aşağıda gel gel gel. Canın savaş içkisi varsa H ile basıyorsun.
Var var.
Atladım ben gidiyorum beyler.
Ben de bastım.
Gel Ferhat gel.
Geliyorum.
Memo sen de gel.
Kaç saniye bu? Hareket edebiliyor muyuz burada?
Sen misin?
Aha gemiye ne oluyor oğlum?
Geleyim mi?
Hey.
Gel gel dön sen. Dön.
Q'ya basılı tutuyorum.
Ben o şeyin içinde, gemi şeyin içinde Q'ya basılı tut.
Bilmiyorum.
Bastım olmuyor.
Ne oldu oğlum?
Baskın yedi, ben
G'ye basılı tut basılı.
Heh oldum tamam.
Bak ilk başta geliyorsun, bütün envanterlerini buraya bak. Gel.
Nerede?
Buraya bırakıyorsun gel. Yanında yanında. Burada bak. Buraya hepsini bırakıyorsun.
Tamam.
Bak istediğin zaman bak şimdi.
Bıraktı mı?
Gel şu gemiyi sana anlatayım. Bırakmıştım. Hepsini tümünü yatır dedim mi?
Nereye gidelim?
E'ye bastım.
Tut var mı?
Envanterim boş. Dümen yükseltmesi var dümen. 2 tane.
Tamam tamam onları yukarı yapacağız şimdi bak.
Bırak yere gidelim.
Adamlar geliyor tamam bu supayı açıyor.
Bırak yere.
Gemiye su doluyor. Bu supayı kapatman lazım supa açılırsa.
Tamam.
Eğer su dolarsa buradan pompayı kullanıyorsun. Pompayı çalıştırıyorsun. Suyu boşaltıyor böyle.
Tamam. Güzel.
Burada bak savaş işçisi var. Can azalınca alıyorsun. Hey oluyor.
Alayım bir tane. Canım az. Doldurdum. Bu ne?
Tamam. Bak tahta buna hasar yerse aynen tamam.
Tamir yapıyoruz değil mi? Tamam.
5 5 5 çekiş var ya. 5'e alıyorsun.
Bombalar.
Aynen. 5'e alıyorsun. 5'te vuruyorsun yere.
Tamam anladım.
Yere.
5 var zaten. Bu ne?
Tahtayla.
Ammo. Alayım mı buradan ammo?
Buradan silah alıyorsun. Al bundan 2 3 3 4 tane aldım. Ondan sonra başka ne var?
Tamam.
İşte buradan top alıyorsun. Bak ağır top var. Anti top var.
Tamam, okey.
TNT var. Genelde bunu alıyorsun. Top gülle normal bu. Çok yakın mesafede ağır top falan kullanıyorsun.
Tamam. Şu an nereye gidiyoruz? Seyahat halindeyiz şu an. Seyirde miyiz?
Aha aynen. Başka bir şeye gidiyoruz
Şeyde
Topları yükseltsene, topları yükselt.
adaya. Bak.
nereden yükselteceğim ben o? Yani şeyi.
Ne var?
Bak topun üzerine geliyorsun. Topun yanına geliyorsun. Taptan sağ klik yapıyorsun böyle yükseliyor. Ha, ikimiz aynı anda yükselttik bunu.
Tamam ben bir şey yapmadım.
Altın oldu bu.
Bende şu an şey var. Dümen yükseltmesi var.
Gel dümeni yükselt.
Nereye gel?
Nerede dümen? Şurada.
Burada. Bende ırgat var.
Elimi boşa mı? Elimi nasıl boşa alacağım?
Elini boşalmana gerek yok ya. Yanına git tava bas. Irgat yükseltmeye sağ tıkla.
Hah oldu mu? Tamam. Oldu tamam. Ona ben de sağa tık normal sandım.
Burada ırgat var. Ben ırgatı bırakıyorum.
Oğlum çok iyi lan oyun. Çok güzel ha. Ben gemili oyunları çok severim.
Cephane yüklü.
Şu an peki öldükten sonra hayatta tekrar doğabiliyor muyuz?
Evet 15 saniye sonra doğuyor.
Ne zaman bitiyor oyun peki?
Patlar olur.
Ha, gaza alakalı değil mi? Gaz geliyor şu an.
Aynen.
Oğlum çok iyi, biz hep birinci oluruz lan. Oyun çok iyi beyler. Yayınlara başlıyoruz, hayırlı olsun. Küçük atış diyor bende. 10 tane oklar. Ha tamam, bunlar benim mermilerim değil mi?
Aynen.
Bak yakın mesafede o zaman adamın silahı yoksa kürekle vuralım.
Bak buradan. Ha. Öyle öyle zaten. 4 vuruş öyle. Bak. Buradan şey açılıyor. Bak şuradan. Yelken açılıyor, kapanıyor bak. Yukarı bakıyorsun, kapanıyor, aşağı Yerini sağ solla yerini değiştiriyor.
Tamam.
Buradan üst yelken açılıyor. Buradan yukarı çıkılıyor, gel bak.
Vurdu.
Şuradan F'ye.
Karaya vuracağız. Karaya mı geldik? Nereye geldik? Nereden yukarı çıkılıyor?
Buradan bak, şuradan.
Demir at.
Aa, ışınlandım. <laughs> Tamam.
Yukarı.
Attım attım geldim.
Aşağı, bu da yüksekten düşünce ölmüyor herhalde. Can gitmiyor.
Yok, ölme yok.
Tamam. Şeyi, ah bu ne oldu? Bir şey oldu bana. Bu ne?
F'ye mi bas?
Bu işte şey demir kaldırıyorsun öyle.
Ha. Abi
Kaldırıyorsun ya da açıyorsun.
ben basmadım. Nasıl çıkacağım bundan?
Bırak bırak E'ye bas.
F'ye bas.
Ha. Dur amına. Şimdi bir şey diyeceğim. İnsanlar buraya baskı yerden buraları kapatamıyor değil mi? Buraya tuzak muzak koyabiliyor muyuz?
He?
Tuzak muzak var mı gemiye koyacağımız?
Yok, tuzak falan yok.
Takım arkadaşına vurma. Takım arkadaşına vurma da yok.
O da yok.
Tamam, güzel. Yürü lan şoför! Çek sağa. Çok iyi oyun abi.
Karşıdaki gemi çevirin.
Sea of Thieves'ın ucuzu amına koyayım.
Sen sağ klik yapıyorsun bak şeyde 3 3 şeyle yakın mesafe çalışırken sağ klik yapınca blok yapıyor adam.
Tamam tamam.
Sağ
Ha, silah varken de benim de.
3 hayır hayır 3 mesafede, yakın mesafede. Al yakın mesafeyi, sağ klik yap.
Bakayım. Ha tamam aynen.
Ona o vurursa adam 2-3 saniye sersemliyor.
Şeyleri kontrol edin beyler.
Oo çok iyi lan. Çok iyi bu.
Ya.
Adamı sersemlikten sonra indirirsin direkt. Şimdi beyler bu topta cephane yok. Cephane koyalım. Aa varmış lan.
Var var.
Top ben yükledim topları.
Cephane sınırsız mı? Cephane yok diyor ama.
Topladık oğlum topları.
Aşağı tam
Senin elinde yok. Üzerine
Ha tamam, otomatik yani. Şu aşağıya koyunca mı? Nereye koyunca? Buraya koyunca topları da...
Bak toplar burada bak. Bana gel.
sen envantere atınca bak gel, hep topların buraya geliyor.
Tamam. Aa dur, mermilerim gitti. Mermilerim gitti ya.
<laughs>
Tamam. Okey okey anladım. Topları yani oraya koyunca.
Bak şeyi de dene, topu da kullan.
Hayır, topu buradan almadan kullanamıyor muyum?
Hayır.
Buradan.
Ama şu an içinde var bak.
Ha, hayır, nasıl içinde var ama?
Aynen. Al bir tane. Bir tane at sonra boş.
Yani her top attığımda buradan gelip almam mı lazım?
Bak içinde var. Loaded diyor. Yani 15 tane alacaksın işte.
Hayır, boş muydu? Tamam. 15 5 tane var şu an.
Bir tane ondan sonra boşlukla dolduruyorsun. Boş space'e basınca
Ha tamam, okey. Boom. Oo çok iyi, tamam. Bu ne? Kaleye geldik.
loot'a atla şimdi. Aynen loot'a atlayacağız.
Şimdi 5 tane var. 5 tamam, o zaman dolduralım oğlum bütün topları. Niye doldurmuyorsunuz? Ha bir dakika, bende varmış.
Doldu zaten.
Hatta birimiz devam edelim.
Tamam okey.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyoruz? Ha?
Sen atla loot'a at. Loot'a at.
Şimdi düşman bizim gemiyi patlatırsa hepimiz ölüyor muyuz?
Demir attın mı Yusuf?
Evet.
O zaman birimizin her zaman gemide olması lazım oğlum.
Aynen. Genelde biri zaten yolluyor böyle diğer kalanları. Gerisi devam ediyor.
Tamam, kim gemide kalan kim? Biri kaldı mı bizden gemide?
Evet.
Tamam.
Memo kaldı ya. Tamam.
Burada bir şey nefes alıyor lan.
O bir değil ya.
Ha.
İçeride ejderha var.
Bize saldırmasın.
İçeride ejderha var da Kraken. Yok saldırmıyor.
Kraken mi ejderha mı?
Nasıl kesmemiz lazım.
Kraken işte.
Kraken. Aha, uyandırdık herhalde. Pardon dayı. Ne var ne yok topluyoruz değil mi?
Aynen.
Bu balık balık çıkıyor. Balıkları da alıyorum.
Balık silahı var da ben hiç denk gelmedim daha.
Ben geldim de güzel değil.
Niye çok beğeniyorlar oğlum? En güçlü silah diyorlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Oyun çok hoşuma gitti beyler.
Gaz geldi beyler.
Gaz geldi aynen.
Aha, nereden gideceğiz?
Gel. Hızlı hızlı. Gemiye döneceksin işte. Altta şey var, teleport var.
Teleportla mı uç? Ah, ölüyorum. Ölüyorum, bir şey oldu.
Ölmüyorsun, ölmüyorsun. Hasar yok.
Dönüyorum ben gemiye.
Sefer.
Oğlum madem gaz var niye geldik buraya?
Olmuyor.
Gidiyor muyuz? Hadi gemiyi sürüyor musun Memo?
Oyunun güzel yanı bu işte.
Ha aynen, iyi iyi, bu iyi. Şimdi envanteri boşaltıyorum hemen.
Aynen. Boşaltı çıkacak. Savaş içkimiz çok az ya. 3 tane var amına.
Top alayım, mermi alayım.
Bir daha gidelim mi bir yere lootlamaya?
Savaş gitmemiz lazım.
Ada var.
Ya lootumuz iyi ama şey eksik.
O zaman şuradaki adaya uğrayalım abi.
Savaş içkisi eksik.
Ada var.
Daha adam ada yok oğlum. Aha. Gazın dışında hepsi. Beyler toplar alın. Gemiler falan vardır. 5 gemi var. Random. Aha gemi var şurada. Cephane yok. Allah kahretsin, solumuzda gemi var. Gazdan geliyor.
Yapayım mı beyler?
Aynen şurada.
Yapıştırayım mı?
Top al, sık sık.
Yaklaştırıyorum abi.
Yakıştır. Azıcık aşağı <laughs> ya efendim ama.
Çok uzakta değil mi oğlum o? Dışarıda değil mi o? Nereye gidiyorsun?
Ağır mı atıyorsun? Ağır top atma amına koyayım.
Kaçıyor.
Bilmiyorum, bir şey aldım atıyorum. Abi nereye gittin sen? Sağa doğru devam etsene. Dümeni sağa çevir. Gelecek o gazda. Gaza girdi. Gaza gidiyorsun.
Memo. Şey al.
Gaza girme. Gaza girme. Geri dön.
Demir at, demir at. Demir at, tam sağ kır. Demir attın mı?
Arkamızdan geliyor. Demir atma. Arkamızdan geliyor.
Tamam, tam sağ kır, tam sıkıntı yok.
Arkamızdan geliyor oğlum. Ha. Çevir.
Gel buna yardım et Ferhat.
Koyuyorum abi.
Çıkıyor.
Vurunca bana bir bildirime geliyor mu bildirim? Vurdun diye.
Devam et o. Aynen. İşaret.
Sıkıyorlar. Onlar da sıkıyor. Gemiyi vurursam anlaşılıyor mu vurduğum?
Anlaşılıyor, anlaşılıyor.
Abi gemi gidiyor. Ben yetişemiyorum ben. Şuradan sıkacağız. Ha dönmüyor daha fazla. Sağa döndüremiyorum.
Ha, öyle işte açısı lazım.
Solda da bir gemi var.
Nerede gemi?
Oğlum şu ilk dönen topu arkaya koyun beyler.
Abi sağa kır, sağa, sağa çevir, sağa git, sağa. Tam sağ, tam sağ.
Daha gaza gidiyoruz gaza. Hayır hayır dur.
Ha tamam adam gemiden ha.
Sola döndü sola
Sağa gitmemiz lazım.
Tamam gaz nerede oraya gidiyor. Ben gemiye sıkıyorum. Şu karşıda bir işaret var. Bu gemi mi abi?
Yok o işaret. Mark işte. Tap şey.
Orada gemi vardı ama o tarafta nereye gitti o? Dürbün yok mu?
Var işte B.
Ha. Aa B'ye basınca niye çok kasıyor? Ha yok kasmıyormuş. Bana mı öyle geldi?
Ha şurada gemi. Ha iki tane gemi var burada.
Ha gördüm.
İki gemi çatışıyor.
Biraz yavaşla. Bize sıkıyor bize.
Yok yok patlıyor gemi.
Aa, önümüzde gemi var abi.
Memo ırgat at ırgat at.
Önümüzde gemi var.
Tam tam.
Önümüzde gemi var.
Tam sağ kır. Tam sağ.
Önümüzde. Solumuzda da gemi var. Solumuzda.
Ferhat gel yardım et Ferhat. Ferhat şunu çevir gel.
Oldu mu?
Oldu.
Lan yaktım ya.
Solda gemi. Sola abi.
Aha. Adam mı var lan?
Evet yakın oğlum. Nerede? Adam mı var?
Ay yok Yusuf sandım. Gemi adam gibi.
Önümüzde gemi var önümüzde.
Önümüzde aynen burada. Basın o basın onu.
Vuruyorum.
Yelken.
Aa vurdum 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 vurdum. Gemiyi vurdum.
Saniye.
Gemiyi vurdum beyler.
Vur. Yaklaştırıyorum abi.
Bak Memo azıcık sol kır sola kır sola kır sola kır.
Adam solumuzda adam. Yakın çok yakın.
Attım vur.
Yusuf atla. Yusuf atladı gemiye.
Atlayın siz.
Ben anasını sikiyorum. Bir tane vurdum.
Vuruyorum.
6
Ben de vurdum bir tane.
Düştüm.
7
Vurdum anasını ağlattım.
8 Anasını siktik o gemiyi. 9
Melih aşağı altına doğru vur. Delikten su alsın. Alttan vur. Aynı yere vur. Delik patlasın hızlıca.
Anasını siktik gemiyi. İmkansız ölmesi lazım. Patlamaları lazım. Hayatta kapatamaz.
Uhuhu! Gaz geliyor galiba. Gaza bakın. Ah ıskaladım.
Ben de söyledim.
Ben şey atıyorum. Siyah top atıyorum.
Ama gelemiyorum.
Hadi beyler.
Aşağı.
Biri sıkıyor bize.
Memo patlayacak o patlayacak.
Kim sıkıyor bize? Of kafamın üstünden geçti. Adam sıkıyor beyler. Gemiyi tamir etmemiz lazım.
Ha.
Yürü gaza yürü.
Oğlum bu gemi niye patlamıyor?
Bağlı gidiyorum.
Adamların gemisi niye patlamıyor? Oo beni vurdu lan.
Ferhat aşağı gel azıcık tamir yapalım. Tahta al.
Nerede tahta? Aa su geldi su.
Su alıyor gemi aşağı aşağı aşağı.
Gemi su alıyor.
Aşağı yardım. Öleceğiz amına koyayım. Aynen topa.
Abi be.
Sopa nerede sopa?
5'te 5'te elimde.
Patladılar amına.
Tahta al eline.
Nerede sopa, başka var mı?
Ne sopası oğlum? Gemiyi kullanan var değil mi Memo?
Ben kullanmıyorum. Ha, delik geldi bir yerden daha.
Tamam, şu an gaz olduğu için yiyoruz. Delikleri kapatalım hemen.
Yine var burada da bıraktım devam ediyor.
Pompayı çalıştır.
Ben basıyorum, ben pompaya basıyorum. Bir tane daha top geldi.
Tamam. Top gelmiyor şu an. Gazdan yiyoruz Mehmet'im.
Gaza giden var mı? Gaza gidiyor muyuz?
Gidiyor gidiyor Memo, götürüyor.
Girdik sayılır. Az kaldı.
Hadi Memo. Aha.
Orası açıldı hemen smoke yap.
Tam gazlıyız abi.
Tamam, çok iyi.
Girdik mi seyfe?
Adamlar solda abi, solda.
Girdik.
Tamam. Top alın abi, top top.
Bir gemi kaldı.
Kaç gibi kaldı?
Topları doldurun. Bir gemi kaldı. Topları çekin, cephane çekin.
Topları doldur. Topları doldurun abi.
Başka işimiz yok ama. Memo tam sağ kırıyorsun.
Arkamızda gemi, arkamızda geliyor. Abi niye bu dümen dönmüyor? Arkada bak, arkada. Tam arkamızda, tam arkamızda.
Memo demir at.
Ne oluyor? Bir şeyler oldu gemiye. Şurada solumuzda da.
Şey at.
Solumuzda, solumuzda, tam sağımızda. Tam sağımızda. Dur dur, önümüzde. Geldi.
Vurdum bir tane. Memo.
Ah, beni vurdu adam.
Ananı.
Sağa kırıyorum. Burada soldaki toplara geçin abi.
Bir tane vurdum.
Ben de vurdum.
Aşağı bakın, aşağıda bakın. Aşağı.
Biri atladı sanki, gelebilir biri.
Dikkat edin, gemiye gelebilir. Tamam. Aşağısı tamam abi.
Vuramıyorum ki, suya gidiyor ya.
Havaya at biraz top sürekli.
Abi gemiyi sürelim olmazsa. Gemiyi hareket edelim. Hareket sürelim.
Irgatı kaldırmanız lazım.
Şu an iyi, şu an iyi.
Benim canım çok az. Canım yok.
Dur abi.
Bakın.
Deviriyorum.
Vurdum ben. Vurun abi. Döndür gemiyi. Gemiyi döndür. Vurdum ben.
Sen vur Ferhat, biz tamir ediyoruz.
Ben vururum. Aa, beni vurdu adam. Sniper'la vurdu. Sniper'la vurdu beni.
Geliyor, geliyor, biri geliyor.
Geliyor, aynen.
Ben silah aldım elime.
Geldi geldi geldi. Memo önünde. Memo önünde. Vurun hadi lan. Ben nerede doğacağım?
Çıktım, kaçtı.
Bak iyi.
Aşağıyı tamir et, aşağıyı tamir edin. Adam var lan burada. Lan burada adam var. Lan ya şeyde adam var.
Nerede?
Öldü, öldü, öldü.
Önümüzde adam. Önümüzde, gemiyi vurun. Gemiyi vurun. Gemiyi vurun. Gemiyi vurun.
Aşağıda bak, aşağıda.
Son gemi kalmış. Son.
Aynen. Aa, 3 level.
Top. O top çok sağlam vuruyor. Patlayıcı varil almış. Kurusuna bak.
Aynı deliğe vurun, aynı deliğe. Biri atlasın oraya olmazsa. İndir gemiyi. Yelkenle de vursan bir işe yarar mı yelken?
Toplayıcı verir tutayım bekle.
Vurdum, varil vurdum. Of.
Vur vur vur, patlat patlat.
Tutayım dur.
Ver ver patlayıcı varil ver. Var mı? Koy oraya.
Sana yükleyeyim bekle.
Yükle. Aşağı bak sana ver sonra.
Çok güzelsiniz beyler.
Öldü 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 öldü.
Yes! İlk galibiyet geldi. Bu oyun böyle. Yes! Yes! İşte bu, ne dedim beyler videonun başında. İlk oyun ilk galibiyet geliyor. Yılların sifacısı var burada oğlum. Tek attık. İki tane şey kazandım. Kıyafet geldi lan. Easy peasy beyler. Çok iyi oyun. Herkese tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Sakat sakat ayak geldi beyler.
<laughs> Birincilik. İlk videomuzun ilk bölümü birinciliği olmamız. Yes. Evet, kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumları da belirtin arkadaşlar. Oyun oynayanlar gelsin Discord'da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.